Taliban'ın yönetimi ele geçirdiği Afganistan'da Hristiyanların durumunun kötüleşmesine rağmen giderek daha fazla insan Mesih'e yöneliyor.
Son on iki ayda Afganistan'daki Hristiyanlara yönelik baskılar yoğunlaştı. Dünya çapında zulüm gören Hristiyanları destekleyen Release International'a göre Taliban ülke dışından ruhsal rehberlik aramaya çalışan inanlıların telefon kayıtlarını takip ediyor. Hristiyanların durumu kötüleşmesine rağmen giderek daha fazla insan Mesih'e yöneliyor. Release International'dan Andrew Boyd yaşananları doğrulamanın çok zor olduğunu, ancak izleyicilerle temas halinde olan yurt dışındaki Hristiyan kanallardan raporlar aldıklarını açıkladı. Bazı Hristiyanların dikkatli bir şekilde diğer Hristiyanlarla buluşmayı başardığını söyleyen Boyd, Hristiyanların yaşamlarını riske attıklarını da söyledi. Televizyon kanallarından biri Hristiyanlığın Afganistan'da hızla büyüdüğüne inanıyor. Birkaç kaynaktan Hristiyanlığın hem ülke içinde hem de ülke dışında yayıldığına dair raporlar alıyoruz açıklamasında bulundu.